Merhabalar, Sultanbeyli Belediyesi antrenörleri olarak sizin için hazırladığımız yedinci egzersiz programıyla karşınızdayız. İlk hareketimiz Jumping Jack, ısınıyoruz. Jumping Jack'te ayaklarımızı açarken kollarımızı yana doğru açıyoruz ve parmak ucunda sıçrıyoruz. Topuklarımız yere değmiyor. altmış saniye boyunca bu egzersizi yapıyoruz. Bu egzersiz bizim biraz daha antrenmana hazırlanmamızı sağlıyor kas olarak. İkinci hareketimiz sumo squat. Ayaklarımız omuz genişliğinden biraz daha açık olacak. Parmak uçlarımız dışarı doğru bakıyor. Ve normal squat gibi aşağı doğru çöküyoruz. Tekrar yukarı doğru kalkıyoruz. Evet. Bu hareketimizi üç çarpı on beş şeklinde çalışabilirsiniz. Diğer hareketimiz T-row. İki tane dumbbell'a ihtiyacımız var. Elimizde dumbbell yoksa su şişeleri de yapabiliriz. Önde dumbbell'ları birleştirip midemizin üstüne, göğsün altına doğru çekiyoruz. Burada önemli olan pozisyonumuzu hiç bozmamak, omurgamızı dik tutmak. Kalça biraz daha geniş oluyor, ayak dizlerimiz bükük oluyor. Sırtımızı çalıştıran bir egzersizdir. üç çarpı on beş şeklinde çalışabiliriz. Diğer hareketimiz Lying Triceps Extension. Bunun için sırt üstü yere yatıyoruz. Yine evimizde varsa dumbbell'la veya su şişelerine suyu doldurarak çalışabiliriz. Bu hareketimizde dirseğimiz omuz hizasında oluyor. İleri geri kayma yapmıyor. Dumbbell'ı dirseği bükerek aşağı doğru indirip omuza doğru tekrar yukarı doğru kaldırıyoruz. Zorlandığımız yerlerde nefes vermeyi unutmuyoruz. üç çarpı on beş şeklinde çalışabiliriz. Diğer bir hareketimiz bridge. Bu da yine yerde sırt üstü yatıyoruz. Ayak tabanlarımız yerde. Kalçamızı yukarı doğru kaldırıyoruz ve kürek kemiklerimizi yerden ayırmıyoruz. Yukarıda biraz kalçayı sıkıyoruz ve tekrar aşağı bırakıyoruz. Bu hareketimizde kalça kaslarını, bacak kaslarını çalıştıran bir egzersizdir. üç çarpı on beş şeklinde çalışabiliriz. Bugünkü egzersiz programının sonuna geldik. Bir sonraki egzersiz programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.